Fikir Turu'nun yirmi iki Aralık iki bin yirmi üç tarihli N F T, on yedi milyar dolarlık sanal çöp başlıklı makalesini sunuyoruz. Yazan Yeşim Ağaoğlu, seslendiren Deniz Utku Karataş. Mart iki bin yirmi bir tarihinde N F T, Non-Fungible Token, değiştirilemez jeton, nitelikli fikri tapuyla ilgili hayli kapsamlı, tanıtıcı bir yazı yazmıştım. Belki anımsayanlarınız olacaktır. O yazının yazıldığı tarihte tabiri yerindeyse N F T'ler altın çağını yaşıyordu. Aradan çok kısa bir süre geçmesine karşın şimdilerde on yedi milyar dolarlık sanal bir çöpten söz ediliyor. Gelin bu yazıda da bunun nedenlerini araştıralım. Tarihteki N F T olarak kabul edilen ve bilinen ilk örnek sanatçı Kevin McCoy ve eşi Jennifer Grevu tarafından iki bin on dört yılında yapılan Quantum adlı sanat eseridir. Twitter'ın kurucusu Jack Dorsey de Twitter'ın tarihindeki ilk tweet olan Just Setting Up My Twitter cümlesini N F T haline getirip açık artırmaya çıkarmıştı. Bu olay büyük bir yankı uyandırmış ve Türk asıllı iş insanı Sina Estavi, tarihin ilk tweetinin N F T'sini iki virgül dokuz milyon dolar değerinde bin altı yüz otuz adet E T H Ethereum'la satın almıştı. N F T piyasası. Yaklaşık on yıllık bu süreçte köprünün altından çok sular aktı. Kimi adını bile daha önce duymadığımız sanatçılar son günlerde çok sözü edilen internet fenomenleri gibi birden ünlendi ve çok büyük paralar kazandılar. Böyle olunca da kimi ünlü sanatçılar da sanat yapıtlarını N F T olarak satışa sundu. N F T piyasası kimilerince özellikle de sanatçılar açısından aradan aracıları, örneğin galerici ve müzayedecileri de çıkardığı için çok daha demokratik ve elverişli bir alan olarak sunulmuştu. Aslında bana kalırsa hala da sanatçılar açısından büyük bir sorun yok. Ama yatırımcılar açısından zarar büyük. Kripto borsanın trendi olan N F T'lerin yüzde yetmiş dokuzu bugün adeta çöpe dönüşmüş bir durumda. Piyasa uzmanlarından oluşan bir grubun raporuna göre yirmi üç milyon yatırımcı artık hiçbir değeri kalmayan N F T ürünlerini satın almış oldu. Oysaki iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki yıllarında pazar on yedi milyar dolara ulaşmıştı. N F T'ler kripto paralara bağlı sanat eserlerinin dijital birer temsilleriydi ve her birinin kopyalanamayan benzersiz bir imzası vardı. Zaten asıl güven de bundan dolayı oluşmuştu. yüzde doksan beş değer kaybı. Kocaman ve bol kremalı pastayı gören sanatçılar öyle büyük bir arz yarattılar ki bu da talebin çok daha üstünde kaldı. Böylelikle de ölü bir piyasa oluştu ve yüzde doksan beş değer kaybetti. Bugünkü piyasa değerine göre ilk sekiz bin sekiz yüz elli koleksiyonun yüzde on sekizi tamamen değersiz. yüzde kırk birinin ederi ise beş on dolar aralığında. Örneğin yukarıda sözünü ettiğimiz tarihin ilk tweet'i iki virgül dokuz milyon dolara satın alınmış olduğu halde şu anki ederi ancak yüz üç lira. Konunun çok farklı ama önemli bir diğer boyutuysa tükettiği yüksek miktardaki elektrik enerjisi nedeniyle çevreye verdiği zarar. N F T'ler ve kripto para birimleri ne yazık ki gerektiğinden çok daha büyük bir ölçüde karbon ayak izine dönüşüyorlar.
N F T'lerin basılması maliyeti çevreye önemli zararlar vermekte olup yüz doksan beş bin altı yüz doksan dokuz N F T koleksiyonunun emisyonlarının yaklaşık on altı bin iki yüz kırk üç metrik ton karbondioksit olarak ölçüldüğü tespit edilmiş. Bu miktarda iki bin kırk sekiz adet ev ya da üç bin beş yüz otuz bir arabanın yıllık emisyonuna denk geliyor. Sonuç olarak elimizde özellikle de iki bin yirmi birdeki altın çağını yaşayan N F T'lerden kalma ciddi bir atık bulunmakta. Fikri mülkiyet hırsızlığı. Aslına bakacak olursanız bu sanal alan zaten baştan beri fazla şişirilmiş bir balondu. Merkezi bir kontrol ağı olmadığı için de fikri mülkiyet hırsızlığına çok elverişliydi. Herhangi bir yasal sorun olduğunda kime, kimlere karşı yaptırım uygulanması gerektiği bile belli olmayan bir alandan söz ediyoruz. Çünkü çoğu kullanıcı aslında anonim. Bu nedenle de herhangi bir hukuksal yaptırım uygulayabilmek neredeyse olanaksız. Örneğin biri N F T hesabınıza girip onları kendi üzerine ya da başkasına devrederse bu konuda yapılabilecek şeyler çok sınırlı. Arayabileceğiniz bir banka, şikayette bulunabileceğiniz bir kurum bile yok. Kripto sanatının iç işleyişi tamamen böyle bir bilinmez ve dolayısıyla da açmazdı. İnternetteki her şey gibi N F T'leri de hacklemenin çok kolay olduğunu söyleyebiliriz. Bu şekilde hacklenerek çalınan binlerce dolar değerindeki N F T'ler olduğu söyleniyor. Bana kalırsa Bitcoin, N F T, Metaverse, sanal evren gibi son yıllarda farkında olmaya başladığımız bu kavramlar, bu sanal alanlar aslında birbirleriyle doğrudan ilişkili. Hatta yine bana soracak olursanız, korona salgınının dahi bunlarla yakından bir bağı var. Şurası açık. Yaklaşık üç yıl süren pandemi, sanal alem tecrübesi ve bununla bağlantılı ticari ve kültürel alışverişi hızlandırdı. Öngörülenden daha çabuk bir geçiş için imkan sundu. Bazı tecrübeler vaktinden önce yaşandı. Ancak gelinen noktada gerek Metaverse gerekse sanal para, Bitcoin ve benzeri ve asıl konumuz olan N F T piyasalarında ciddi maddi kayıplar yaşanıyor. Örneğin Financial Times'ın yayınladığı en son rapora göre Metaverse projelerine olan yatırımlar adeta bıçak gibi kesilmiş durumda. Kimi uzmanlarsa Metaverse'ün doğmamış bir çocuk gibi henüz başlamadan bittiğini düşünüyor. Bu nedenle risk sermayedarları da konuya olan ilginin gittikçe azalması nedeniyle Metaverse projelerine yatırım yapmayı bıraktı. Kripto para ve arz talep dengesi. Metaverse üzerine yapılan yatırımlarda örneğin, gerçeklik gözlükleri gibi teknolojilerin geliştirilmesinden sorumlu laboratuvarlar, geçen yılın aynı çeyreğindeki dört yüz elli iki milyon dolarlık satışın düşerek bu yıl iki yüz yetmiş altı milyon dolar olduğunu rapor etmişler. Gelelim kripto paraya. iki bin dokuz yılında Satoshi Nakamoto tarafından oluşturulan Bitcoin, ilk merkeziyetsiz kripto paradır. O zamandan beri de birçok farklı kripto para ortaya çıkmıştır. Bitcoin dışındaki kripto para birimlerine genel olarak altcoin denilir ki bu kısaltma alternatif ve coin yani madeni paranın birleşimidir. Kripto para piyasası bilindiği üzere arz talep dengesine göre yükselir ya da düşer. Yani talep arttığında fiyatlar artarken talep azaldığında fiyatlar da azalır. Yatırım miktarının azalması sonucunda hacmin düşmesiyle birlikte kripto para biriminin fiyatında da düşüşler ve dalgalanmalar yaşanıyor. Ayrıca kripto para birimlerindeki güvenlik sorunları, hükümetlerin müdahalesi ve siber saldırı sonucunda kaçak yaşanma riskinin bulunması da düşüşlerin temel nedenlerinden biri.
Siyasi baskılar, teknolojik başarısızlıklar, çeşitli belirsizlikler, korku ve şüphe doğurabilecek her türlü haber de zaten çok sağlam ve köklü bir zemini olmayan sanal paranın değerinin düşmesine neden olan etkenlerden biri. Kısaca toparlayacak olursak, çağın ve teknolojinin ilerlemesiyle birlikte dünya çapında nüfus yoğunluğunun çok fazla olması, güvenlik ve kontrol sorunları nedeniyle de bana göre yaratılmak istenen sanal bir dünya var. Bu dünyanın içinde biz fani insanlara da şimdilik kurallara uymak şartıyla bir yer sunuluyor. N F T'ler yeniden değer bulabilir. Kapitalist düzenin devam edeceği bu sanal evrendeki yerimiz, harcadığımız para kadar olacak gibi gözüküyor. Bunun için de önce sanal para birimleri yaratıldı. Modadan tutun, eğlence sektörüne kadar hemen her alan bu Metaverse içinde mevcut. Sanat ve sanat eserleri de bundan payını elbette aldı ve N F T yoluyla bu sanal sanat alışverişini de deneyimlemek istediler. Günümüzde ne yazık ki zaten bir metaya dönüştürülmek istenen sanat, N F T yoluyla gerçekten amacına ulaştı. Her ne kadar altın çağını yaşadıktan sonra şimdilik modası geçmiş ve çökmüş gibi görünse de yukarıda sözünü ettiğim sorunlar çözüldüğü takdirde N F T'lerin yeniden değer bulacağına inanıyorum. Bu sorunlar genel olarak Metaverse'ün, yani sanal alemin sorunları aslında. İşin hukuksal, güvenlik, çevresel ve benzeri gibi sorunlarını çözdükleri zaman çok daha gelişmiş ve farklı bir biçimde geri gelecektir. yüz yirmi bin dolarlık muz. Türkiye'den birçoğumuzun bilmediğini ya da anımsadığını düşündüğüm bir örnek vermek istiyorum. seksenli yıllarda Japonya kaynaklı ortaya çıkan V H D, Video High Density formatında filmler ve oyunların olduğu diskler vardı. doksanlı yıllarda A B D'de yaşarken V H D'lerden benim de satın almışlığım vardı. Bunlar vinil şeklinde, görsel olarak ve büyüklük açısından da otuz üçlük dediğimiz long player'lar, uzun çalar gibiydi. Aslında lazer disklerden çok daha kalitelilerdi, belki de fazla kırılgan oldukları için ya da başka nedenlerle çok popüler olamadan piyasadan çekildiler. V H S, Video Home System ve Betamax arasındaki bir zamanda ortaya çıkmışlardı ve bunlardan çok kısa bir süre sonra da bildiğimiz ufak boyutlu C D'lerle tanıştık. Bu örneği verme nedenim, N F T piyasası da belki çok daha farklı ve eskisinden çok daha güçlü bir şekilde yeniden canlandırılacak. Maurizio Cattelan'ın ünlü, duvara bantlanmış komedyen adını verdiği muz eseri de tamamen sanal olan N F T sanat eserleri arasındaki bir geçişti bana göre. Sıradan bir meyve olan muzun yüz yirmi bin dolara alıcı bulması tüm dünyayı şaşkına çevirmişti. Herkes uzun bir süre bu eser hakkında konuşurken şaşkınlığımız henüz bitmeden tamamen sanal olan N F T eserlerle karşılaştık. Yani elimizdeki muzdan da olduk. Bakalım bizleri daha neler bekliyor? Sanatın her alanında, müzik, resim, öykü, şiir ve benzeri yapay zeka yardımıyla üretilen sanat eserlerine şimdilik değinmiyorum bile. Ama aklımızın bir kenarında bulunsun.